Hak nedir?
Hak?
Ee, hak nedir?
Güzel bir soru. Hakikaten nedir lan?
Dedi Zeynep Hanım'a katılıyorum.
İnsan hakları deyince aklına ne geliyor? Gelmiyor. Hak nedir?
Öncelikle bu hak kelimesi nereden aklınıza geldi? Bir size onu sormak lazım.
İnsanın en, en e, sahip olduğu en güzel değer.
Hak Allah'ın kanunu.
İşte kimsenin hakkını getirip kendi çoluğuna yedirmem.
Helali helal, haramı haram bilmek.
Ee, insana verilen bence ifade özgürlüğüdür. Hiç kimsenin dil, din, ırk, ayrım gözetmeksizin herkese eşit şartlarda uygulanması gereken temel haklardır. Yaşama hakkı, ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü gibi bunlardan birkaç tane örnekler verebilirim.
Üç insan hakkı sayar mısın?
Bir kere adalet hakkı.
Ee, yaşam hakkı.
Eğitim hakkı.
Çoluk çocuğun rızkı. Hakkın bunlar.
Hak bir nesne olsa ne olur, neden?
Hak bir nesne olsa para. <laughs> Nesnedir de abi. Haktır o da.
Hak etmek.
Güzel.
Su. Neden? Su olmazsa hayat olmaz, hak olmazsa insan olmaz.
Evde en çok kim haklı?
Ben. Masaya yumruğumu vurarım, vururum. E, eşimden daha çok sözüm geçer.
Ya şöyle bir şey, e, genelde benim. Çünkü e, erkek olduğum için yani yumruğu masaya <laughs> vurabilen benim.
Ama gülüyorsun.
Ya hayır, gerçekten de öyle.
Hep sen haklısın değil mi?
Yok. Ona hep ben haklı olmam. Ona da sonra bilmedim. Yani o, onu ben Doğrusunu söylüyorum.
evet, söyledi yani.
E, niye? Eş, eşim de insandır da hep kendimi mi şey diyeceğim, ön plana koyacağım.
Karı her zaman karı haklı. Ben haksız.
Hanımlar haklı.
Ya evde bizim hiç haklı olma şansımız yok. Biz zaten orada misafiriz. Yani onlar bir bize bir hak biçerse vardır. Biçmezse yoktur.
Evde benim bir hakkım yok. Yani işin esprisi tabii. Evde kadınlarımızın sözü geçer. Yani evin reisleri onlardır. Her şey tek taraflı değil. Karşılıklı düşünürsek hiç kimsenin hem hakkını yememiş oluruz, hem de rahat, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam ederiz.
Parasını verdin mi?
Parasını vermedim. Vermesem niye, o ne olur ki bir sefer yani.
Bunu hakka bağlasan abi bu konuyu.
Abi hakkını helal et. Git ben gel.
Abi tamam, alıyoruz oradan şunu.
Ulan sen Ulan sen git.
Üç tane ellilik.